Hadi. Hadi iç şunu. Hadi iç şunu. İçmelisin. İç hadi. Hadi. Ne? Ne diyorsun öyle? Gideceksin. Nereye gideceksin? Çok mu sıkıldın? Bıktın mı annem? Dört ay oldu değil mi? <laughs> Dört ay oldu. Dört ay oldu. Beşe gireceğiz değil mi? <laughs> Bir bitti. İki bitti. Üç bitti. Dört de bitti. Mayra büyüdü. Büyüdü. Ya. Mamayı da iç, tamam mı? Hadi. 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 Mamayı iç. Hadi. Ne numara yapıyorsun bana? Al tut bunu iç. Hadi iç bunu. İçmeyeceğim mi? Niye? Baba içsin o zaman. Baba içsin mi? İçsin mi baba? Aa. Ay. Annem. Annem. Aşkım. Annem yeme. Yeme. Hadi. Ah. Hadi mama zamanı mama. Hadi. Hadi. Hadi yat. Yat hadi. Hadi. Niye? Niye?